İnsanoğlu var olduğu günden beri çok defa hep başka bir dünya özlemi içinde bulunmuş ve zaman zaman da yaşadığı dönemi yerden yere vura gelmiştir. Böyle bir mülahaza, vicdandaki ebed arzusu veya yitirilmiş bir cennete iştiyaktan kaynaklanması itibariyle bir açıdan tasvip görebilir, hatta takdir de edilebilir. Ancak içinde bulunduğumuz zamandan şikayetin sesi soluğu olması ya da ümitsizliğin ve karamsarlığın aksi sadası gibi duyulması açısından böyle bir mülahazayı tasvip ve takdir etmek bir yana, mutlaka üzerinde durulması gereken bir hastalık olduğu kanaatindeyim. Hususiyle böyle bir mülahaza, bütün yerleşik düşüncelere, millet ruhuyla test edile edile gelişmiş ve kökleşmiş örflere, dertlere karşı ise, onun marazi bir ruh haletinin tezahürü ve sosyal bir paranoya olduğunu düşünmek daha yerinde olacaktır. Bilhassa günümüzde tamamen paradoksal mülahazalarla, geçmişten bugüne umumun kabul ettiği her şeyi sorgulama, hatta her eskiyi eskimiş sayarak kaldırıp atma ve şayet varsa beğenilmeyen şeylerin yerine yeni, olumlu ve milli ruh televvünlü değişik alternatifler ikame edileceğine, isyancı bir ruh hırçınlığıyla şimdilik her şeyi yıkalım, ille de bir şey yapılacaksa onu sonra düşünürüz şeklinde tahrip eksenli hareket edilmektedir.
Böyle isyancı ve hezeyan televvünlü bir düşünce tarzı devrini tamamlamış, artık gitmesi gereken köhne fikir ve anlayışların ayıklanıp atılması ve onların yerini de terü taze yeni yorum, yeni fenomenlerin alması arzu, iştiyak ve hasretinden tamamen farklı olduğu gibi, iyi kötü demeden hemen her şeye rahatlıkla intibak edebilen zayıf karakterlere karşı mutlaka gösterilmesi gerekli bir tepki de değildir. Bence böyle bir tavrın temelinde isterik bir hafakan, fikri bir teşevvüş, avamca bir tehevvür, bir ruh hezeyanı ya da fantastik mülahazalarla yeni bir şeyler söyleyebilme cehdi söz konusudur ki, böyle davranan bir şahıs bazen kelime ve mefhum hokkabazlığı, bazen de değişik ibham ve ilaklarla bir yandan kendi sığlığını saklamaya çalışırken, diğer yandan da onlara da fikir denecekse, fikirlerini anlaşılmaz hale getirerek hep kendini peyleme peşindedir. Peşindedir ve her sözü, her düşüncesi, her haliyle hep yeni meftunlar aramakta ve her zaman nefsinin meftunu olarak oturup kalkmaktadır. Duygu ve düşüncelerinde sürekli bir iç diyalektik ve birbirini nakzeden tezatların kol gezdiği böyle bir ruh malulü için sözü edilen durumlar tabii kabul edilse de, bu şekilde çarpık bir ruh haletinin birer tereddüt ve teşevvüşe dönüşerek bütün toplumu tesiri altına alması karşısında sessiz kalınamaz. Bazen bu tarz ve bu üslup, değişik buhran ve bunalımlar içinde bulunup da sık sık kendi nefsiyle hesaplaşan ve kendi düşüncelerini tenkit edip sorgulama cesaretini gösteren seviyeli dima ve dahi ruhların alternatif sistemler arama gayretinde de görülebilir. Ama bu iki şey, sera ve süreyya farklılığıyla birbirinden uzaktır. Ve birinin ulul azmane bir cehd olmasına karşılık, diğeri tahrip yörüngeli bir hezeyandır.
Birinci düşüncenin temsilcisi, yapma azmiyle gerilmiş öyle bir düşünce mimarıdır ki, her yıkması bile bir inşa temeli teşkil eder. İkinci anlayışın bahtsız mümessili ise, duyguları, düşünceleri ve tavırları itibariyle hiçbir zaman kendi olamamış, ömrünü hep gelgitler içinde geçirmiş, yapma düşüncesi bile yıkma eksenli tipik bir tahripçidir. Her zaman ben bir aydınım, ben bir entelektüelim yaveleriyle oturup kalkar. Biraz ateizmin, biraz komünizmin, biraz da nihilizmin tesiriyle tam araf insanı ve tam bir berzahlıktır. Duygularıyla, düşünceleriyle bu melez tip, ne tam şarklı kategorisine girer ne de garplı. Aksine o, her iki dünyanın da mükab cahilidir ama halini hissettirmeyecek kadar da pişkindir. Şarka bakmaz, garbı bilmez, görgüden yok vayesi, bir kızarmaz yüz, yaşarmaz göz bütün sermayesi. Akif'in bu ifadeleri ona göre biçilmiş bir kaftan gibidir. Bu sıkılmaz düşünceye göre sağcı da olabilir, solcu da. Toplum, hatta bütün insanlık, ürperten bir yıkılış sathı mailinde. Tarihi tekerrürler devri daimi içinde öteden beri devam ede gelen belalar, musibetler, kabaran deniz dalgaları gibi müstevli ve amansız. Bütün idareciler Sezarlar kadar müstebit, Napolyonlar kadar bencil, bütün kitleler de böyle bir saygısızlığa müstahak şuursuz yığınlardır. Böyle olunca şimdiye kadar doğup gelişen ve parlayıp sönen medeniyetler gibi 20. asrın uygarlıkları da bir bir sönecek ve dünya son bir kez daha kara deliğe dönüşecektir. Zaten bu menhus medeniyet daha şimdiden kendi ruhu ve kökleri sayılan önceki uygarlıklardan tevarüs ettiği manayı yerle bir etti bile. Bugün dünyanın pek çok yerinde fert tam bir kokuşmuşluk örneği. Aile kendi cüz'i fertleriyle bir çözülme içinde ve darmadağınık. Ana baba bir zamanlar sırf bir keyif eseri olarak varlığına sebebiyet verdikleri evlatlarının keyif ve heveslerini yaşaması karşısında olabildiğine laubali, hatta onların ruhlarının katili.
Ruhun değerleri ayaklar altında çiğnem çiğnem ve saygısızlığa emanet. Kalp ve vicdan terbiyesinin yeri sözlüklerde bile unutulmuş gibi. Ve nesiller hevâ-yı nefsin elinde birer oyuncak. Yürekler merhametsiz, duygular süfli, emeller har. Nazarlardan taşan mana, ibadullahı istihkar. Ömürlerini yeme içme ve zevk-u safa haralarında geçiren bu ruhsuz cesetler, sürekli bir şekavet girdabı etrafında döndüklerinin farkında bile değiller. Köyde, kentte yuvalar bütün bütün his, şefkat, izan ve şuur mahrumu. Sokak her dönemecinde bir sürü cadı kazanı pek karanlık bir gayya. Mektep her yönüyle boşluğa emanet ve muhalif rüzgarlarla nereye savrulacağı belli olmayan bir ucube. Mabet, soğuğu sıcağı duymayan, duyup irkilmeyen insanların aram ettiği bir gölgelik. Aşku heyecan otağı zaviyeler, folklorik merasimlere teslim birer küllük. Kuvvet, gadru zulmün kulu kölesi ve hakkın tepesinde amansız bir balyoz. Hürriyet, zulme kilitli ruhların lütfu ihsanı. Nizam ve güven, kaba kuvvetin hendesesine göre planlanmış ve her yerde çığlık çığlık efgan. Her biri bir karamsarlık resmi böyle bir tablo karşısında ne ümit kalır ne de azim. Batılın bu ölçüde resmedilmesinden kim ne bekler bilemeyeceğim. Bildiğim bir şey varsa o da böyle bir tasvir karşısında en temiz dimaların bile bulanması, ümitlerin felç olması ve iradelerin de gümbür gümbür yıkılmasıdır. Vaka iddia edilen şeylerin bazıları doğru da olabilir. Mesela yıllardan beri eşiğine baş koyup vefa ahdü peymanında bulunduğumuz gaddar bir dünyanın dilenciliğinden bir türlü kurtulamadığımız. Geçmişten tevarüs ettiğimiz inançlarımız, örflerimiz, adetlerimiz gibi değerlerimizi terk edip kısmen de olsa kendi ruhumuzdan uzaklaştığımız, ilim ve teknoloji transfer ediyor gibi yabancı ahlak ve anlayış transfer ettiğimiz doğrudur. Evet, millet gemisinin üst üste sadmelerle sarsıldığı bir vakıa ama duygu, düşünce ve vicdanlarımızda dirilme azmimizi felç etmeye, felçli göstermeye hakkımızın olmadığı da bir gerçek.
Hatta haktan, haksızlıktan bahsetmek bir yana, ümit ve iradelerimizde olumsuz tesirler icra edecek her söz ve düşünce, her hareket ve davranış, yüce mefkûremize karşı en büyük bir saygısızlık ve ihanettir. Kaldı ki, iman, azim ve düşünce hayatımızda bir kısım zorluklar söz konusu olsa da, her zaman ciddi bir rejenerasyonun var olduğu da apaçık. Evet, şimdilik çelimsiz görünse de hemen her yerde iradeler, varoluş gayelerinin dantelalarını örüyor. Her yanda yükselen tevbeler, inabeler, münacaatlar ve bunlar kadar mukaddes saydığımız hak yolunda koşan hak erlerinin solukları, bir yeni türden gök ehline ne besteler, ne besteler dinletiyor. Dünyanın dört bir yanında hakka yalvarışlarla çınlayan kubbelerdeki aksi sadanın, bir hadisin işaretine binaen, göklerde meleklerin muhaveresine mevzu teşkil ettiğini söylesem, zannediyorum mübalağa etmiş sayılmam. Bazılarımız itibariyle liyakatsizlik ve konumunun hakkını verememe her zaman söz konusu olsa da, dost firaseti ve düşman tecessüsünün birleşik noktasında duyulan sesin bizim diriliş neşidelerimiz olduğunda da şüphe yok. Evet, şimdilerde yürüdüğümüz yolların bizi ulaştırdıkları meydanlardan, rıhtımlardan, ümitlerimizde yaşattığımız enginliklere açılacağımız inancıyla, bütün bir toplum olarak öyle olmasak da, tıpkı cennet yamaçlarında tenezzühe çıkmış gibi, ruh iklimimiz itibariyle şevk-ü tarab içindeyiz. Çok yakın bir gelecekte, güneş, ay ve yıldızlar bizim yamaçlarımızda haya, iffet, vefa, sadakat, ilim aşkı, araştırma ruhu çiçekleri üzerinde doğup batacak. Gelip geçtiğimiz her yerde bizim için kurulmuş bir tak gibi hep gök kuşağının altında yürüyecek ve iç içe güzellikler yudumlayıp geçeceğimiz günler dizi dizi yollarda. Evet, her yüzde tertemiz iffet duygusu, her sinede aşk-ı şevk feveranı, her tavırda ayrı bir uhrevi derinlik duyacağımız ve bir temaşa zevkiyle güzellikten güzelliğe koşacağımız, koşup ak bahtımıza tebessümler yağdıracağımız günler, horozu ötmüş şafaklar gibi ufkun beri tarafında.
Günümüzde saygısızlığın filizlenişine, hatta bir meşelik gibi her yanı sarmasına ve egoizmanın bütün ruhlara hükmetmesine karşılık, her tarafta hürmetin boyatıp gelişeceğine, her yanda mahviyet, tevazu ve inceliğin üfül üfül eseceğine inancımız da tamdır. Ve sürprizler sağanağının sökün edeceği günlerin arefesinde bulunuyoruz. Bugüne kadar hayata gözlerini açan genç nesiller, hep kendi dünyalarında erozyon yaşıyor, boşluktan boşluğa sürükleniyor ve üç boyutlu bir mekanla geçmişten gelecekten koparılmış, silik, renksiz, tek boyutlu bir zaman telakkisine mahkum ediliyorlardı. Oysaki şimdilerde aynı insanlar, ruhlarını kanatlandırabilecek ufuklu ve gayeli düşünceleri sayesinde, kendi iç derinliklerine yönelip, kainat ve insanı bir kere daha yeniden keşfetme sürecine girdiler bile. Millet ruhu ve ahlaki değerler, o kendilerine has çizgileriyle gelip bir kere daha gündeme oturdu. Hem de şuur, his, irade ve latife-i Rabbaniye derinlikleriyle. Ve artık pek çoğu itibariyle genç nesillerin çehresinde pırıl pırıl ve masmavi bir haya nümayan, davranışlarında dupduru bir samimiyet ve vicdanlarında da köpük köpük bir heyecan var. Işıl ışıl her yüzde parlayıp duran uhrevi güzellik ve kalplerin derinliklerinde köpürüp taşan aşk-ı şevk, bu yeni oluşumun yanıltmayan emarelerinden sadece bir ikisi. Bugün bu ölçüde kendini hissettiren bu temizlerden temiz nesil, yüklendiği sorumlulukları derin bir vazife şuuru ve hizmet aşkıyla yerine getirmekte ve yitirdiğimiz cennetleri bize iade edecek gibi görünmektedir. İşte bu evsaftaki gençler, bir yandan her gün ferdi planda daha bir derinleşip enginleşirken, diğer yandan da hendesi bir genişleme ile Allah'ın ayrı bir lütfunu seslendirmekte. Evet, işte bu ölçüde milletin mutluluğunu kendi mahrumiyetlerine bina edip, yaşamayıp yaşatan, uyumayıp uyaran ve binbir mahrumiyet içinde başkalarının vicdan ve ruhlarını doyuran çağın kutsileri bu hasbiler, bir yandan kendi mesuliyetlerinin gereklerini yaşarken, diğer yandan da toplumun sıkıntılarına çareler arayıp, onların ızdıraplarını paylaştıkları sürece, çok yakın bir gelecekte şu birkaç asırlık hafakanların dineceğinde şüphe edilmemelidir.
Aslında her kaba şeyi, her kirli nesneyi ateşin yumuşatıp temizlemesi gibi, şu birkaç asırlık musibetler, belalar, sıkıntılar da bu millette bir temizlenme duygusu uyarmış ve ona kendi saffetiyle ayakta durabilme düşüncesini ilham etmiştir. Dün içinin kirliliğinden ötürü ayağına bir pranga, boynuna da bir tasma takıp onu levsiyatın esaretine salan kader, o kader hep adildir. Bugün de gönlündeki ümit emareleri, irade ve azminin çelikleşmesi sayesinde ona yeniden milletler muvazenesindeki yerine ulaşmada mutlaka rehberlik yapacaktır. Öyleyse şimdilerdeki saffetimizi bozmadan, milletçe kendi aşk-ı heyecanımızı yine kendi sesimizle seslendirir ve ruhumuzdaki cibilli cesaretle ayağa kalkabilirsek, surunun sesi ta eski yıllara dayanan yeni bir ba'sü ba'del mevt yaşamamız mukadder demektir. Hiç şüphesiz böyle bir diriliş yolu da imanın, aşkın, ihlasın, hamiyetin, bütün duygu, düşünce, tavır ve davranışlarımıza aksetmesinden geçer. Fiilleri yaratan da Cenab-ı Allah'tır. Biz konuşurken yedik, içtik, gittik, geldik desek de, yediren de, içiren de, götüren de, getiren de O'dur. Biz bu fiilleri kendimize isnat ederken, Allah Teala'yı bayağı ve adi işlerden tenzih etmek için öyle konuşuyoruz. Aslında Allah abdest aldırdı, Allah zeytin yedirdi, Allah su içirdi sözleri hakikate muvafıktır, doğrudur.
Bazı arkadaşlar uzun zaman her fiili Allah'a nispet etmeyi sürdürdüler. Yemek güzel olmuş demek kadarlık bir sözü bile, Allah yaptırdı şeklindeki cevaplarıyla hakikate hamlettiler. Fakat böyle bir üslupta bazen bir sun'iliğe kaçma olabilir. Cenab-ı Allah mecaza cevaz verdiği için, fiilleri mecazen insanlara nispet etmede de bir beis yoktur. Evet, bir fiil hakiki failine isnat edilmezse, o söz mecaz olur. Mecaz bir alakadan dolayı hakiki manasının dışında kullanılan ve zahiri manasının kastedilmesine karine-i mania, engel delil bulunan kelimelerdir. Mesela bahar etrafı yemyeşil yaptı sözünde, fiilin bahara isnat edilmesi mecazidir. Çünkü bizim inancımıza göre ve hakikatte etrafı yemyeşil yapan, ağaçlara çiçek açtıran sadece Allah'tır. Bahar mevsimi ise yalnızca bu yeşermenin zamanıdır. Bu mecazda zaman alakadır. Bahar mevsiminin etrafı yemyeşil yapma gibi bir fiilden aciz ve uzak olması da karine-i maniadır. Ayrıca hastaneye gidip gelirken, insanların gizli bir şirkle yüz yüze olduklarını gördüm. Şu doktor hayatımı kurtardı sözünden tutun da, şu ilacı almazsanız 2 sene bile yaşayamazsınız ya da ameliyat sizi 10 sene daha yaşatır türünden nereye gittiği bilinmeyen, hangi dini esasa dokunduğu sezilmeyen pek çok yanlış ifade duydum. Çok üzüldüm. Sanki hayatı veren ilaçlarmış gibi, bütün fiillerin onlara nispet edildiğini ve Cenab-ı Hakk'ın hiç zikredilmediğini müşahede ettim. Ve sanki müessir-i hakiki alınan bir ilaçtan dolayı şifa vermeye haşa mecburmuş gibi, şu ilacı alın, hiçbir şeyiniz kalmaz şeklindeki ifadelere muhatap oldum. Bu üslup karşısında ruhum çok sıkıldı. Evet, bu sözler mecaz diyebilirsiniz ama, bunu derken hakiki faili de unutmamanız, kalp ve düşüncelerinizde en geniş yeri ona ayırmanız gerekmez mi?
Bir süre tedavimle ilgilenen bir doktor arkadaşımız buradan giderken, "Hocam Allah sizden razı olsun, bana sebepler planında demeyi öğrettiniz" demişti. Evet, Allah Celle Celaluhu ilacı bir sebep olarak yaratmıştır. Bir ilaç belli bir rahatsızlığa sebepler planında iyi gelebilir. Ama hem o ilacı alanın hem de onu tavsiye eden doktorun her lahza aklında bulundurması gereken husus, yegane şafi Allah'tır hakikati ve o ilacın sadece bir vesile olduğu gerçeğidir. Alvar İmamı sürekli Allah bizi insan eyleye derdi. Bazılarının aklına gelebilir ki zaten insanız. Evet öyledir. Fakat potansiyel insan olmak başka, hakiki insan olmak başkadır.